Hoş geldiniz. Merhabalar YouTube, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Ben bugün sizlere çok güzel bir video ile geldim. Hoş geldiniz. Sizlerle beraber balık sırtı örgüsünü nasıl yaptığımı göstermek istiyorum. O kadar çok sorular geliyor ki Hasibe şu saç modelini nasıl yapıyorsun diye, kendi saçını kendin nasıl örüyorsun? İzle ve gör. En önemlisi yaptıkça öğreniyorsunuz. Yani bir kere de olacak diye beklemeyin. Öncelikle eliniz alışması gerekiyor. Sonrasında öğreniyorsunuz. Gelin hep beraber balık sırtı örgüsünü yapalım. Hoş geldiniz. Hemen saçlarımı taramak istiyorum. Böyle bir tarağım var. Ee, şey yapmak istemiyorum. Bu şekilde Ebru Şallı'nın saç bakım yağını kullanıyorum. Bir de bu var. Hangi lastiği kullanabilirsiniz? Ben iki tane alıyorum her zaman. Öncelikle açıyorum biraz. Sonra böyle parmağıma yerleştiriyorum ki sonradan bağlaması kolay olsun. Hemen bu taraftan başlamak istiyorum. Böyle bir tarağım da var. Bunu buradan açıyorsunuz. Ucu çıkıyor. Öncelikle bir şu ortayı belirlememiz lazım. Bununla ilgili de hemen bir şey söylemek istiyorum. Eğer ki bir gün sonrasında saçlarınızı açtığınız zaman örgülü saçı taşımak istiyorsanız kesinlikle zikzak yapmanızı tavsiye ederim. Çünkü bir çizgiden daha iyidir. Çünkü o çizgi böyle kalıyor ama zikzak yaptığınız zaman en azından o çizgi görünmüyor ve çok doğal bir görünüme sahip oluyorsunuz. Başlayalım. Sadece birkaç tane tüyo vermek istiyorum. O da saçlarınızı arkaya doğru güzelce tarayın. Sonrasında böyle buradan bir üçgenle başlıyoruz. Şu şekil. Evet efendim, şimdi bu saçları aldıktan sonra buradan üç tane saç ayırıyorsunuz. Yani bir, iki, üç bu şekilde. Bunları ayırıyorsunuz. Normal örgü yapar gibi. Bunu alttan veriyorsunuz. Diğerini alıyorsunuz. Ondan sonra diğerini. Yani bir kere bütün saçları bir örgüden geçiriyorsunuz. Normal örgü yapar gibi. Sonrasında kendinize buradan bir çizgi oluşturun. Yani şu taraftaki saçlar için buradaki saçı alıyorsunuz. Bu taraftaki saçlar için de bu tarafı alıyorsunuz. Yani kafanızda öyle bir çizgi oluşturun. Buradan şimdi çizgi oluşturarak burada duruyorum. Bunu alıyorum. Bunu alttaki saçla birlikte Birleştiriyorum. Diğer saçı alıyorum. Bakın gördüğünüz gibi habire dipteyim. Böyle bu şekilde. Onu aldıktan sonra buradaki saçla devam ediyorum. Bakın bu şekilde. Bunu da alttaki saça veriyorum. Böyle arada sırada tabii ki parmağınızla da e, saçtan geçin ki güzel temiz bir örgünüz olsun. Şunu aşağıya verdim. Yani hep gördüğünüz gibi aslında aynı. Sadece dediğim gibi önemli olan e, bu çizgileri oluşturmanız. Oluşturduktan sonra da aslında örgü başlayabilir. Şu şekilde alıyorsunuz, buraya veriyorsunuz. Yani bunun hizasından ortaya gerçekten bir çizgi yapın. Çünkü ne fazla ne az saç alın e, sağ taraftan ya da sol taraftan. Çünkü o zaman otomatikmen eğer ki buradan şu saçı şu şekilde alıyorsunuz, tamam mı? Bakın. Yarıyı aldınız. Bunu şimdi buraya eklerken gördüğünüz gibi şurada bir delik oluşuyor. Yani, yani bu saçı buradan tüm almanız gerekiyor ki örgü tüm olsun. Yarım yamalak iş yapmayın. Geldin mi? Geldin mi? Kafam karıştı. Allah cezanızı vermesin. Size anlatayım derken kafam karıştı. Evet, bunu alıyoruz. Bu şekilde devam ediyoruz. Tabii gördüğünüz gibi de böyle güzelce saçınızı sıklaştırarak şu şekilde böyle böyle yani ortaya kadar gidiyor. Saç aşağıdan veriyorum. Şuradan çeviriyorum. Hep gördüğünüz gibi alta vererekten devam ediyorum. Şimdi bunu da aynı şekilde ortadan alıyorum. Yani ortaya kadar alıyorum. Böyle. Böyle böyle. Bakın. Gördüğünüz gibi yavaş yavaş örgü oluşuyor. Böyle bu şekilde. İşte bu dıştan örgü dediğim olay da bu. Yani normalinde içten oluyor. Fakat kendime bunu nasıl öğrettim ben de bilmiyorum. Ama böylesi daha da kolayıma geldiği için olabilir belki de. Bakın bu şekilde. Eğer ki şu saçlar birbirine çok karışırsa şu saçı normal tutun. Şöyle tarayın. Aşağıdaki saçları da tarayın. En önemlisi arka bölümlere geldiğiniz zaman saç inceliyor. Bu şekilde saçlar inceliyor ve inceldikçe ortaya işte kafamızda kurduğumuz o çizginin saçları da azalıyor. Yani fazla ince partlar almaya çalışın. Çünkü o zaman örgünüz gerçekten böyle bu aşağıdan böyle sağdan soldan üstten arkaya
Mana ve Hümana ile birlikte sağdan sola, üstten alta, önden arkaya kanat. Kolyas'a karşı, Zula'ya karşı, Termon'a karşı.
aynen bu şekilde devam.
Bakın ortaya kadar aldım. Alttan verdim, çevirdim. Ondan sonra diğer saçı aldım. Yine alttan verdim. Öyle çevirdim. Yani gördüğünüz gibi habire saçları alıyorum, veriyorum. Bakın burası artık inceliyor. O yüzden az az almanız gerekiyor. Yavaş yavaş sol tarafın sonuna doğru da geliyoruz. Yani bu arkalar gerçekten zorlayabiliyor. O yüzden konsantre olun, yavaş yapın. Fazla kendinizi kasmayın şu örgüyü yaparken. İnanın bana teşekkür edeceksiniz. Bu arada bu videoyu izlerken de bu videoyu likelamayı unutmayın. Yorumlamayı da unutmayın. Eğer ki bende görmek istediğiniz başka saç modelleri varsa biliyorsunuz kuaför mesleğini öğrenmişim yani mesleğimi yapmışım. Hallo? Schickt mir einfach Frisuren, sagt mir Hasi, mach das mal, dann machen wir das zusammen. <laughs> Ananın gözü, tüküreceğim kafana. Bakın. So, şu tarağı tekrar alıyorum. Buradaki saçları böyle tertemiz oldu. Maşallah. Kesinlikle bu videoyu bir arkadaşınla paylaşmalısın. Eğer ki e, balık sırtı örgüsünü kendin de yapamıyorsan arkadaşını çağır de ki bana şu saç modelini yapacaksın. Öğren, bana yap. Eğer el yatkınlığı da varsa kesinlikle bu videoyu arkadaşına yollamalısın. Evet, hemen e, diğer tarafa geçmek istiyorum. Buraya da Habe ich Öl drauf gemacht? Size yağı gösterdim ama yağı sürmedim diğer tarafa. Neyse bari uçlarını yapayım şöyle ya da şöyle. Şimdi bu taraftan devam ediyoruz. Diğer tarafta yaptığımız gibi aynısını buradan yapacağız. Buradan üçgen oluşturuyorsunuz. Şu şekilde. Deminkisi gibi de aynı şekilde üç tane saç ayırıyorsunuz. Böyle. Sonracıma ganz normal örgü yapar gibi bir, iki, üç. Bu tarafta böyle başlıyorum. Yani tersim olduğu için aynen buradaki saçı alıyorum, buraya veriyorum. Sonra buradaki saçtan devam ediyorum. Alttan veriyorum.
Sonra buradan çeviriyorum. Yine ortadan bir çizgi oluşturduk kafamızda. Ve ona kendimizi, kendimizi oraya oryantiyen ediyoruz. Evet. Böyle bu şekilde. Çevire çevire örgümüze devam ediyoruz efendim. Kendinize güvenin. Ben yaptıysam siz haydi haydi yaparsınız. Yani böyle motive edeyim de sizlere. Bana ayrıyeten Instagram'da yaptığınız zaman iyi veya kötü sonuçları yollayabilirsiniz. Heyecanla bekliyorum. Bu arada sayfama abone olmadıysanız da kesinlikle abone olabilirsiniz. Daha demin de söylediğim gibi aklınızda eğer başka saç modelleri varsa fikir olarak söyleyin. Burada hep beraber yapalım. Bunu fazla aldım da işte bunu çok az aldım olaylarına girmeyin. Çünkü önemli olan örgüyü yapmanız aslında. Gibi elinizi alıştırın. Diğer her şey zaten sonrasında da geliyor. Şu kulağımı bir çekeyim hele bir göreyim neler alıyorum burada. Böyle bu şekilde devam ediyoruz. Şu saçları da arada sırada bu şekilde tarıyorum. Yavaş yavaş sonlara doğru geliyoruz. Gelmekteyiz. Bu şekilde dediğim gibi aşağısı inceldikçe daha da zor olabiliyor. Fakat zoru seviyoruz efendim. Lay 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 la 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 lay. Bitiyordu efendim. Bitiyordu. Son saçı da aldık mı şöyle örgümüze. Böyle önden devam ediyoruz. Yay! Kendime çok baktıysam özür diliyorum şimdiden. Böyle küçük saçlar kalktığı zaman sprey de yapabilirsiniz. Spreyden ziyade ben Glisco da kullanıyorum arada sırada saçıma. Bakın tarıyorsunuz. Sonra şu alta şöyle şu saçları veriyorsunuz. Yani sprey de yapabilirsiniz saçlarınızı ama e, ich bin halt nicht so der Fan von. Also ich bin eher für das Natürliche, was äh, Haare angeht. Also ich mag nicht so viel Spray oder Gel. Yine Almanca'ya geçtim. Yani demek istediğim fazla sprey veya jeli sevmiyorum saçları. Yani iki üç gün bu saç modeliyle gezebilirsiniz. Sonrasında saçları açıp Dalgalı bir şekilde de kullanabilirsiniz. Her türlü kullanabilirsiniz. Bakın saçlar bitti yani. Gayet e, kolay demeyeyim çünkü ilk başta zorlanacaksınız. Kendiniz de yapamıyorsanız arkadaşınızı çağırın. Arkadaşınız size yapsın. Bu arada Gürtelhose hala burada. Şurada bir yerde hemen kremimi sürmem lazım. Yani balık sırtı örgüsünü umarım sizlere kolay bir şekilde anlatabilmişim. Umarım video hoşunuza gider ve daha fazla böyle videolar gelsin isterseniz her zaman yorumlarda istediğiniz videoları yazabilirsiniz. Tabii ki videoları kaçırmamak için de sayfama abone olursanız çok mutlu olur Hasibeciğiniz. Bu videoyu görmesini istediğiniz arkadaşınıza yollayabilirsiniz. Sizi kocaman öptüm. Kendinize iyi bakın. Bye. Bye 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 bye. Şimdi biraz poz vereyim bari. Şuraya kadar çekmişim böyle. Bunları da outtake'lere koyayım.